Ya bana ne bana ne? Ben süper kahraman olmak istiyorum. Niçin beni süper kahraman yapmıyorsun Örümcek abi?
Ya Afacan bak, biraz büyümen lazım. Güçlenmen lazım. Gerçekten yıldırdın beni. Niloya gibi uslu olsan ölür müsün?
Evet Afacan, çıldırdın mı sen? Nasıl süper kahraman olacaksın ki? Ya bana ne bana ne, ben de süper kahraman olacağım. Ben de araba kullanacağım.
Bak Afacan, süper kahraman olabilmek için Recep gibi bazı testleri geçmen lazım. Hadi testleri de geçtim. Kısa yoldan süper kahraman olmak istiyorsan ay adamı bulman lazım. Yoksa olamazsın.
Ya tamam tamam, ben ay adamı bulurum, ne olacak ki?
Of Afacan of. Şimşek sen şu çocuklara sahip çık. Ben teste devam edeceğim.
Tamam dostum, sen testine devam et. Afacan'ı ben ikna ederim.
Of of, işimiz var bu çocuklarla. Şu arabayı alalım. Bayağı da güzelmiş ha. Bembeyaz. Bakalım motor sesi nasıl? Of. Çok hoş, çok hoş. Bıktım bu Afacan'ın dertlerinden ya. Her şey bitti. Süper kahraman olmak kaldı sanki. Başını belaya sokacak ufaklık. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse, umarım yeme atlar ve ay adamı bulmaya gider. Ondan sonrası kolay. <laughs> Bıktım ya, her gün her gün her gün süper kahraman dırdır dinlemekten. Sanki süper kahraman olacak. Zıplayabilen bir ayakkabı yapmış babası buna. Oho, of, güzel uçtum ha. Sanki her zıplayan ayakkabıyı kullanan süper kahraman. Evet, güzel bir düşüş. Neyse, umarım e, Afacan yeme atlar ve ay adamın yanına gider. Neyse, şimdi bu arabayı buradan aşağıya indirmem lazım. Nasıl yapacağım acaba?
Tamam Afacancığım, eğer süper kahraman olmak istiyorsan git ay adamı bul. Yani örümcek seni teste tabi tutarsa oho, sen yıllarca süper kahraman olamazsın. Ben gideyim ay adamı bulayım o zaman, olmaz mı? Tamam dostum git ama dikkatli ol. Paraşütünü falan aldın mı yanına? Aldım aldım Şimşek. Hadi Niloya sen de gelsene. Hayır Afacan, ben hiçbir yere gelmem. Sonra örümcek abiden azar işitmek istemiyorum. Peki sen bilirsin Şimşek, ben gidiyorum dostum. Dikkatli ol. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sen görürsün örümcek abi. Öyle bir süper kahraman olacağım ki aklın duracak. Şimdi biraz koşayım, antrenman yapayım. Ah, ben bu çocuk gibi bu kaykayı da binmem ya. Niye kaykaya bineyim ki? Artık süper kahraman olacağım. Şimşek'in dediği gibi testlerin hiçbirini uygulamayacağım. Direkt ay adamı bulacağım ve süper kahraman olacağım. Nasıl olsa adresi de var bende. Şuradan atlayayım ya, yol bitmeyecek yoksa. Hop. Açalım paraşütümüzü. Süper, harikaydı. Sen göreceksin. Demek beni süper kahraman yapmazsın. Gıcıklığına adımı da örümcek çocuk yapacağım. Oh, görürsün sen örümcek abi. Az kaldı az. Hemen şuradan tramvaya atlayacağım. Sonra ne yapacaktım ya? Uçağa binecektim. Helikoptere bineceğim. Aa, tamam tamam, nasıl olsa Şimşek hepsinin şifresini verdi bana. Otomatik olarak koordinatları girince kendimi ay adamın yanında bulacağım.
Aman aman aman, düşmeyeyim şuraya. Hoppa, işte tramvayı da yakaladım. Hemen üstüne zıplayayım şu süper ayakkabılarımla. Harika zıplıyor ya. Babam çok iyi bir bilim adamı benim. Hop. Babacım benim. Onun sayesinde süper kahraman olacağım. Benimle çok gurur duyacak. Örümcek abiye de göstereceğim gününü. Bak bir daha benimle dalga geçebiliyor mu? Neymiş? Süper kahraman olamazmışım. Büyümem lazımmış. Bıdı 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 bıdı. Örümcekçim, aynen planladığımız gibi Afacan süper kahraman olmak için Ay adamın yanına gidiyor.
Ah süper süper, tamam. Niloya sakın çaktırmıyorsun, tamam mı?
Tamam tamam Örümcek abi. Siz hiç merak etmeyin. Ay adam ona ne yapacak ki? Nilo'cum, Ay adam ona bir tane kostüm giydirecek. Bir de maske takacak. Al sana süper kahraman. Adı da Örümcek Çocuk. <laughs>
Neyse, çaktırmak yok çocuklar, tamam mı? Ben ay adamı arayacağım birazdan. Gerekli detayları ona anlatırım.
Allah Allah, ne kadar zormuş ya. Şimdi şu jete bineyim. Aa, bunun kapısı niye açılmıyor? Aa, açıldı. Hemen şu koordinatları da gireyim. Uçak götürsün beni. He, biraz da oynarım. Uçağı ben kullanırım belki. Evet. Ne oluyor ya? Bu uçak niye çimlerin üstünden gidiyor? Allah Allah, piste gideceksin uçak. Duvara çarpacağım. Ah tamam. Sanırım. Aa, şu düğmeye basmasaydım keşke, yanlış düğmeye bastım. Aha, kalktı. Vay be, çok güzel. Ne kadar eğlenceli. Kurtuluyorum. Artık ben de süper kahraman olacağım. Acaba ay adam nasıl birisi? Bir de şu düğmeye basayım. Allah Allah. Aa, tam basmayayım basmayayım ya. Az kalsın denize çakılacaktım. En iyisi hiç oynamayayım. Şimşek'in dediği gibi hiçbir düğmeye basma. Çok mantıklı. Hadi biraz daha hızlanalım. Aa işte buradaki havaalanına ineceğim. Buradan helikopter alacaktım. Tamam. Şimşek'in dediği gibi. Ama dikkatli olmam lazım. Burası askeri bir üs. Helikopteri çok hızlı kullanmam lazımmış. Nasıl kullanacaksam? Kendisi gitmiyor mu ya? Allah Allah. Şöyle indireyim. Evet, şu düğmeye de basayım. Aha tamam. Neyse. Çocukların bu tarz araçlar kullanması yasak. Allah'tan otomatik bunlar. Yoksa nasıl kullanacağım ben bunu? Hemen gidelim. Helikoptere binelim. Hadi bakalım, dur ya. Heh, tamam durdum. Şimdi askerlere yakalanmadan şuradaki helikopteri almam lazım. Hadi bakalım. Tabanları yağlayalım. Bir de uçalım. Hop. Yani babam şunu biraz daha kullanışlı yapsaydı daha iyi zıplardım ya. Çok az zıplatıyor bu ayakkabı beni. İşte helikopter de orada. Sanırım arkadaki dağlardan birinde yaşıyor ay adam. Heh. Neyse, camı kırdık ama bir şey olmaz herhalde. Hadi bakalım.
Allah Allah. Of. Bu savaş helikopteriymiş ya. Nasıl yanlışlıkla füzeye bastım. Az kalsın kendimi patlatacaktım. Sola sola. Sola gidiyorsun. Ay, ben bu joystickle oynamayayım ya. Atari gibi ama kolay gözüküyor. Ama kolay değil. Nerede bu dağ ya? Allah Allah. Bu helikopter nereye gidiyor? Aa, bir anda hızlandı ya. Helikoptere bak. Anneciğim, ne oluyor? Ay başım dönüyor. Ay ay bana bir şeyler oluyor. Ay anneciğim, anneciğim. Hemen atlayayım şuradan. Ay. Ay başım. Aa.
<laughs> Bu çocuklar hiçbir zaman akıllanmayacak. Geldi bizim afacan. Örümceğin dediği gibi. Küçük bir oyunla onu süper kahraman yapacağım. Neyse, kandırıldığını anlamasın bari. Çok üzülür sonra ya. Bu çocuklar yok mu bu çocuklar? <laughs> İyi iyi, takip eden de yok. Hemen gidelim alalım şunu. Maskesiyle ceketini de giydirdim mi örümcek çocuk olur. <laughs> Aha, şu helikopteri hemen ortadan kaldırmam lazım. Şöyle bir tepik atalım, aşağıya gitsin. Hadi bakalım helikopter, güle güle. Etrafta hiçbir kanıt kalmamalı. Çocuğa bir şey oldu mu acaba? Umarım bir şey yoktur. Ha tamam tamam tamam. Mışıl mışıl uyuyor. Yani bu örümcek az üçkağıtçı değil ya. <laughs>
Aa, neredeyim ben ya? Burası neresi? Kimse var mı? Kimse var mı? Neresi burası ya?
Gel bakalım ufaklık, ne haber?
Aa, sen de kimsin?
Ben Ay Adam. Seni süper kahraman yapan bir mucidim ben.
Beni süper kahraman mı yaptın?
Tabii canım. Bir kostümüne baksana, fark edemedin mi? Maske taktık, üstüne güzel bir kıyafet.
Nasıl ya? Bu kostümlerle süper kahraman mı olunuyor?
Senin kostümlerin sihirli gibi bir şey. Hadi bakalım, şimdi yolun aşağısında Şimşek seni bekliyor. Güle güle. <laughs>
Görüşürüz Ay Adam abi.
Allah Allah, ne kadar kolaymış ya. Yazık, Recep abi neler çekti kim bilir. Bıktı da gitti örümcek abiden. Neyse, ben de artık bir süper kahramanım. Hemen şu bisiklete atlayayım da gideyim. Nerede ki şimşek ya? Gözükmüyor da. Çok karanlık, şuna bak. Ama ben süper kahraman olduğum için karanlıktan korkmam. Kimse beni korkutamaz. Artık süper güçlerim de varmış hem. Oh, kıyafetim de hoşuma gitti. Göğsümde kocaman bir örümcek var. Maskem de iyi. Artık benim adım Örümcek Çocuk. Bekleyin bakalım beni kötüler. İşinizi bitireceğim. Gerçi dışarıda da kötü kalmadı ama ne yapacağız bilmiyorum. Selam Şimşek, ne haber? Oo, karizmaya bak ya. Afacan neredesin? Hayır, Afacan değil. Benim adım Örümcek Çocuk. Harikasın Örümcek Çocuk. Hadi bakalım atla. Gidiyoruz. Süper kahramanlar seni bekliyor. Kötülerin düşmanı, iyilerin dostu Örümcek Çocuk geliyor. Bas gaza Şimşek.